Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Havası güzel bugün. Hani tam bir bahar havası. Güneş batmak üzere. İftar saatini bekliyoruz. Yaprak kımıldamıyor böyle. Hafif, çok hafif bir rüzgar var. Bayağıdır bir yağmur yağıyor. Şimdi yağmur gitti. Yani bugün havası güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz, videolarımızı takip edenler biliyor. Kuşlarımızın kanatlarını salmıştık arkadaşlar. Ve şu an kuşlarımızı kanatları açık bir salmıştık. Bugün ikinciye salacağız. Şöyle bir şey geldi aklıma arkadaşlar kuşları salarken. Bugün havası çok güzel. Kuşlarımızın kanatlarını saldık ve o ilk saldığımızda hiçbir sorun yaşatmadılar bize. Bugün mutlaka sorun yaşayacağız. Nasıl bir sorun yaşayacağız? Ya şöyle diyeyim ben arkadaşlar. Şimdi ya bu kuşlar <laughs> ya ben malımı tanıyorum arkadaşlar. Hani kuşun soyunu bilmek diyorlar ya. Hani kuşunu tanımak diyorlar ya. Şimdi bu kuşları ben ikinciye salacağım, kanatları açık. Şimdi bu kuşları sarar salmaz bu kuşlar bu yuvadan fırlayacak arkadaşlar. Sağa sola gidecekler, dağılacaklar, kaybolacaklar yani. Ha, bakın yani bak de. Gözünüzün önünde açtım. Normalde kuş dedim yavaş yavaş çıkar gider şey yapar. Şimdi bakın. Heh. Abi kanları bozuk kuşların abi. Ha, bak aferin. İyi. İki taneye razıyız biz. Ha, bir tane daha kalktı. Tamam. Evet. Tamam, sakin sakin. Sakin sakin. Güzel. Aferin. Kon. Şuraya bak ha. Tamam, çok güzel. İçeride daha çıkmayanlar var. İyi arkadaşlar. Allah Allah, bugün ya bu sene hani keyifler güzel arkadaşlar. Bu sene bizi üzmüyorlar kuşlarımız ya. Bakın. Akıllı akıllı hareketler yani. Tamam lan kon, tamam, fazla tırtırtlama. Bu kuş hayatında ilk defa uçuyor ha. Hani oradaki bütün kuşlar hayatında ilk defa uçtu. O gün ilk saldığımızda yani kanatlar açık olduğunda yağmurluydu. Pek şey yapmadılar, hiç yaramazlık yapmadılar kapatırken de. Vay be. İçeride daha kuş var. Bunlar niye çıkmıyor arkadaşlar? Tok var mı yoksa? Vallahi çıkmasanız çıkmayın. Yem orada. Vay be, kuşlarımız hani bizi üzmediler. Ben daha böyle deli harçın hırçın bekledim ama bu sene kuşlarımız bizi üzmüyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi giden gitti yeme, aç olan tok olan yuvada oturuyor. Onlar da çıkarlar. Mecbur çıkacaklar. Vay be. Neyse arkadaşlar, takipte kalın. İzlemeye devam edin bizi. Yavaş yavaş uçum videolarına başlayacağız kısmet olursa. Böyle kısa bir video olsun yani bu da.